Numaralanmış deyimlerin hangileri anlamca aynı doğrultudadır? bir. Eski çamlar bardak oldu. Bu deyimin anlamı devir değişti, eski tutumların değeri kalmadı anlamında kullanılan bir deyim. İşin içinden çıkmak deyimine bakalım. Bir şeyi anlamak, bir sorunu çözmek anlamında kullanılan bir deyim. üç. Eski hamam eski tas. Bu da hiçbir şey değişmedi, her şey olduğu gibi anlamında kullanılan bir deyim. dört. Köprünün altından çok sular aktı. Bu deyim birinci deyime benziyor. Zamanla şartlar çok değişti. Eski tutumların değeri kalmadı anlamında kullanılan, yani bir ile dört anlamca aynı doğrultuda kullanılan deyimlerdir. Beşinci deyimimiz işi iş olmak. Bu da işi yolunda olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Doğru cevabımız C şıkkında verildi.